Spike alındı.
Dolduruyorum.
B'de düşman var.
Backside olabilir.
Kafes tetikler buldum.
Bir düşman kaldı.
Şu şuraya. Vurdum.
Gittim
İki tane City.
HS'ydi 53.
Ayakta kalan son oyuncu.
City 2.
Hayırlı
Tam last 2 City'de.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal.
Parçala.
Burası. Kamera devre dışı. Tuzağım yok edildi. Kafes tetiklendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tata. Kafes tetiklendi.
Spike yerleştirildi.
İyi bilirdik.
Bir de site'da.
Bir düşman kaldı.
Bakalım herkes neredeymiş? Ultim hazır. Hallederiz.
Tek tabanca.
Bak buraya çok... Bu buraya.
B'de düşman var.
Mid, mid, heaven, heaven. Omen heaven.
Kafes tetiklendi. Şifacı öldü. Bakalım herkes neredeymiş? Kafes tetiklendi.
Alıyorum.
Ortada biri hop yukarı. Kafes tetiklendi. Yavaş. Sıvışamadı.
Kaldı.
Bu buraya. Bak buraya çok yakıştı. Şu şuraya. Bu buraya.
Av başladı.
Midi kırıyorum. Bir de bir smoke atsana. Ya birime 3 body atıyorum.
Reyna side'da, Reyna side'da.
Amına koyayım bu oyunu ya.
Side'da.
Beyler beraber oynayın, beraber oynayın. Bekle bekle bekle. Close.
Ultili.
Helal.
Vurdum.
Bir düşman kaldı.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Düşman görüldü.
Burası. Şifacı.
Ayakta kalan son oyuncu.
İndirdi.
Bir düşman kaldı.
Kameram yok edildi. Bu buraya. Böyle. Bir kafes tetiklendi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Alınmaca yok.
Bir düşman kaldı.
5'te 3. Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Hiçbir şey.
Cypher instalok mu ne? Dostum sen tehlikeli birisin. Sen tehlikelisin. Sen tehlikenin içinden geldin, anladık.
Böyle bu buraya, şu şuraya. Böyle iyi.
Amin.
Oye! Canavar geliyor.
Bulduk, kafes tetiklendi. Bakalım herkes neredeymiş?
Beraber. Hızlı.
Bak buraya çok yakıştı. Şu şuraya, bu buraya.
Kadar çektim.
Ultim var, ultim.
Böyle iyi oldu.
A. Ay.
Ya bu orospu çocuğu ne yapıyor midde ya?
Kafes tetiklendi.
Lov lov. Midde şey var, chamber var.
Short'ta Clove.
Arkanız gelir.
Bir düşman kaldı.
Arkamda.
Tuzağım yok edildi.
Hayır.
Biri öldü.
A kuruyor adam.
Spike yerleştirildi.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Sorun çözüldü. Ultim hazır.
A'da düşman var.
Ultim hazır. Tüh, kimi sor? Şu şuraya. Yakaladım. Kafes tetiklendi. Yazık. Bak buraya çok yakıştı. Bu buraya. Şu şuraya. Bak buraya çok yakıştı. Tuzağım kafes tetiklendi.
Arka girdi. Sana kuleye çık.
5'te 3.
Madem oynamak
Kafes tetiklendi. Kamera devre dışı.
Hadi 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 şok ver. Dolduruyorum.
Şurada. Hadi hadi hadi.
Ultim hazır. Bakalım herkes neredeymiş? Yakaladım. Spike'ı yerleştirdim.
Main var bir tane.
Kalan son oyuncu.
Göze geldi. Kamera devre dışı.
Bir düşman kaldı.
Beşte.
Tek tabanca.
Nice.
Şu şuraya. Bak buraya çok yakıştı. Bu buraya.
A yok şu an.
Ha siktir ya. Salak koşarak attı ya.
Kafes tetiklendi. Tuzağımı buldular. İndirdim. Bak buraya çok... Böyle bu buraya. Şu şuraya. Ah, göremiyorum. Kafes tetiklendi. Yavaş. Kafes tetiklendi.
80 Reyna. 30 Reyna.
Yakaladım. Acıdı mı?
Hadi hadi. Hızlı hızlı.
Biraz sonra.